Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır el açması ıspanaklı börek tarifi vereceğim. Kol böreği şeklinde yapılıyor. Başlayalım tarifimize. 1,5 su bardağı ılık su, yarım su bardağı süt koyuyoruz arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı tuz koyup hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Siz daha az veya daha çok duruma göre ilave edebilirsiniz. Bardak ölçülerimiz değişiklik göstereceği için lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Evet, hamurumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de yavaş yavaş ilave ettim unumu. Hamurumu hazırladım. Elimle düzelttim. Üzerini bir streç film yardımıyla kapatıp yarım saat mayalanması için kaldırıyorum arkadaşlar. Bu arada iç harcını hazırlayalım. 2 tane orta boy soğanı bir robota aldım. İnce ince olacak şekilde çekiyorum. Siz isterseniz elinizde de doğrayabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Evet, soğanlarımı doğradım. Bir tavaya aldım onları. Sonra yarım çay bardağı zeytinyağı ilave edip kavrulması için ocağa alıyorum. Şimdi yıkayıp doğradığım 300 gram kadar ıspanağım var. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz attım. Biraz peynir koydum ve ocaktan aldığım soğanımı ilave ettim. Biraz da beyaz peynir koydum. Siz isterseniz peynir ilavesi yapmayabilirsiniz. İsteğinize kalmış bir şey. Bir tatlı kaşığı da tuz, kırmızı biber döktüm. Hamurum mayalandı. Unladığım tezgaha hamurumu alıyorum. Hamuru güzelce tam ortadan ikiye böldüm. İki parça olacak şekilde yapacağız arkadaşlar. Çok kolay bir tarif. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir börek. Ayrıca harika tel tel ayrılan güzel bir görüntüsü ve tadı var arkadaşlar. Denemenizi mutlaka öneririm. Şimdi ilk bezemi alıyorum arkadaşlar. İlk önce merdane yardımıyla biraz büyüteceğim. Daha sonra açabildiğim kadar açacağım arkadaşlar. Buraları daha detaylı görmeniz açısından uzun tuttum.
Açıklamalar kısmına da malzemeleri yazacağım. Eğer yapar denerseniz mutlaka yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu inceltiyorum. Bir taraftan elimle de asılıyorum. Mayalı bir hamur olduğu için sürekli topluyor çünkü. Şimdi artık sona doğru bayağı büyüttüm gördüğünüz gibi. Evet, hamurumu güzelce açıyorum. Daha sonra 200 gram kadar tereyağı erittim. Açtığım hamurun her yerine gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. Evet, iki ucundan katladım. Şimdi tekrar yağlayacağım. Bu iki parçayı da birleştiriyorum arkadaşlar şimdi. Tekrar yağ sürüyoruz üzerine. Her kat aralara yağ sürelim ki tel tel kat kat bir börek elde edelim. Şimdi iki ucunu da katladım arkadaşlar. Tekrar katlıyorum. Evet, bu şekilde buzdolabında yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Buzdolabında dinlendirdiğim hamuru tezgahıma aldım. Önce merdane yardımıyla, sonra da bir oklava yardımıyla dikdörtgen biçiminde iyice büyütüyorum arkadaşlar. Mayalı hamur olduğu için sürekli toplanıyor. Biraz zorladı açıkçası bu hamur. Evet, gördüğünüz gibi büyütüyorum hamurumu. Ama herkes yapabilir. İnanın korkmayın yapmaktan. Evet, enine 4 parçaya bölüyorum. Daha sonra ıspanaklı iç harcımı kestiğim şerite ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Rulo yapıyorum. İnce bir rulo yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Şimdi ikinciyi de aynı şekilde ortasına ıspanaklı harcımdan koydum. İnce bir rulo yapıyorum.
Daha sonra tepsime alıyorum arkadaşlar. Detaylı çektim buraları. Daha iyi anlaşılması için. Gayet güzel ve kolay bir tarif. Son parçayı da aynı şekilde yapıyorum. Zaten iki bezem vardı. Toplamda böyle 8 parça çıktı arkadaşlar. Ben ikincisini çekmedim. Evet, gördüğünüz gibi tekrar rulo yaptım. Böyle kıvırıp bu şekilde koyuyorum tepsiye. Şimdi tepsime böreklerimi dizdim. Kalan tereyağımın üzerine biraz zeytinyağı ilave ettim. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Bunu da güzelce böreklerin her yerine gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. 200 derece alt üst ayarda ısıttığım fırına gönderiyorum. Gördüğünüz gibi harika bir börek oldu. Evet, dokusu müthiş bir börek. Tel tel dökülüyor gördüğünüz gibi. Kat kat katlayıp açtığımız için harika bir börek oldu arkadaşlar. Yapan yiyen herkese afiyet şifa olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın.